Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine kutu tekniği kare lif çalışmamız var. Oldukça güzel bir model. Ben e, kutu tekniği lif modellerini örmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Sizlere anlatmaktan da keyif alıyorum. Umarım sizler de memnun kalıyorsunuzdur. Modelimizde böyle üç rengim var. Kullanacağım tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre. Özellikle lif modellerimde kullandığım tığım. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığ olabilir, numarasının önemi yok. Modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım memnun kalırsınız. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Krem renk ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Orta zincire battım. İlmek alıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir fıstık yaptım, tuttum, topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Fıstığın üzerine battım. Yine dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. iki. Bu şekilde üst üste toplamda on tane kapalı fıstık yapacağız. Tuttum, topladım, kapattım. Bu şekilde toplamda on tane fıstığı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda on tane üç, altı, dokuz, on tane kapalı fıstık yaptım. on birinci yapıyorum. on birinciyi kapatmıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü fıstık arasından da bir fıstık alıyorum. Dolgularımı ben dörtlü yapıyorum. Kutu tekniğinde her zaman üç zayıftır arkadaşlar. Hatta ipiniz ince ise beş de dolayabilirsiniz. Tekrar tepe noktasından bir fıstık aldım. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Oradan da bir fıstık aldım. İki tane fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından bir fıstık. Kapatmıyorum. Yine ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasından bir. Kutu tekniğiyle ikişerli ikişerli toplayarak son fıstığa kadar bu şekilde buraya kadar örelim. Sıranın sonuna kadar kutu tekniğiyle geldim. Toplamda üç, altı, dokuz yatay fıstık elde ettik. Tekrar çeviriyorum. Her dönüşümüzde mutlaka bir kapalı fıstık yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Hemen bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir, tekrar tepe noktasından bir dörtlü fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum, ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasından bir.
İkisini birlikte topladım. Tekrar ikişer ikişer toplayarak sıra sonuna kadar gideceğiz. Tepe noktasından bir tane ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasından bir tane fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir, bir sonraki fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Bu şekilde yine kutu tekniğiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Dönüşlerde bir kapalı fıstık, sonra üzerine bir açık, ikili ikili toplayarak sıranın sonuna kadar buraya kadar geleceksiniz. Bu şekilde toplamda dokuz sıra olasıya kadar dokuz fıstık şeklinde örelim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. dokuz sıra dokuz fıstık şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nereden sayarsak sayalım dokuz tane fıstığımız oldu bu şekilde. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Hemen köşe noktasına sabitleyeceğim. Şöyle bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Dört dolgulu. Tuttum. Topladım, kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir ilmek aldım. Hemen yanından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir, tepe noktasından bir, yanından bir fıstık, ikisini birlikte topladım. İki tane oldu, bir tane daha yapacağız. Tekrar tepe noktasından bir fıstık alıyorum. Kapatmıyorum, yanından bir tuttum, ikisini birlikte topladım. Tekrar çeviriyorum. Hemen bir kapalı fıstık yaptım. Tuttum, topladım. Tekrar üzerine bir, yanından bir.
İkisini birlikte topladım. Sıranın sonuna kadar, buraya kadar ikişerli kutu tekniği toplayarak gelelim. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna kadar gelip döndürdüm kutu tekniğiyle. Tekrar üçüncü sıradayız. Üçüncü sırayı da alt sıralarda yaptığımız gibi yapacağız. Bir kapalı fıstık yaparak başlıyorum. Bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık. Kapatmıyorum. Sıranın sonuna fıstığın arasından, pardon arkadaşlar, bir fıstık, ikisini birlikte topladım. Yine ikişer ikişer toplayarak buraya kadar gelelim kutu tekniğiyle. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. üç sıra sonuna kadar gidip ipimi kestim. üç sıra üç fıstık şeklinde oldu. Şimdi şu şekilde çevirdim. Diğer renk ipimi alıyorum. Hemen baş kısmına sabitleyeceğim. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Buraya önce bir kapalı fıstık yapıyorum. Tuttum, kapattım. Bir zincir, tekrar üzerine bir, kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Burada bir iki tane fıstığımız kaldı. İlmeğimi uzattım. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. İki fıstığın arasından bir, kapatmıyorum. Burada üçlü topluyoruz. Hemen krem renkli birinci fıstığın da tepesinden bir fıstık alıyorum. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi tekrar buraya bir fıstık. Kapatmıyorum. Yine krem renkliden sırada gelen fıstıktan da bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir çevirdim. Bu şekilde ikinci sıraya geçmiş oldum. Devam ediyorum. Hemen yine tepe noktasından bir fıstık alıyorum. İlmek aldım. Sırada gelen fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir, tepe noktasından bir, sırada gelen fıstık arasından bir.
Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlamış olduk. Yine üç fıstık şeklinde tekrar çeviriyorum. Önce yine bir kapalı fıstık yapıyorum. Birinci sırayı nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Yani şu sırayı nasıl yapmışsak birinci sırayı aynı şekilde yapacağız. Önce bir kapalı fıstık, sonra tepe noktasından bir, bir sonrakinden bir. Önce bir kutu yapıyoruz. İkisini birlikte topladık. Şimdi bağlantıyı yapacağız. Tepe noktasından bir ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasından bir. Burada üçlü topluyorduk. Bağlantıyı kuruyoruz. Yine krem renkli sırada gelen krem renkli fıstığın da tepe noktasından bir fıstık aldım. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine iki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. İkinci üçlü fıstığımızı da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, bunu da tamamladık. Köşeye yine üç fıstık var. Yine tekrar bir pembe yapacağım. Yine pembe renk ipimi aldım. Aynı metotla yapacağız. Farklı hiçbir işlem yok. Yine yan çevirdim. Hemen baş kısmına yine sabitleyip bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar üzerine bir fıstık. Kapatmıyorum. Hemen yanından bir, ikisini birlikte topladım. Yine burada bağlantı kuracağız. Üçlü toplayacağız. Hemen baş kısmına bir, iki fıstık var burada, arasından bir. Kapatmıyorum. Hemen krem renklinin de birinci fıstığın tepe noktasından bir, üçünü birlikte topladım. Yine üç fıstığımız oldu. İkinci sıramızda da ikili topluyoruz. Yine kremle pembeden, kremin de birinci fıstığının tepe noktasından ikisini birlikte toplayıp döndürüp ikinci sıraya geçmiş olduk yine. Yine kutu tekniğiyle sıranın sonuna kadar gideceğim. Tepe noktasından bir, hemen yanından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, Bir sonraki fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım, çevirdim. Üçüncü sıraya geçmiş olduk. Üç fıstığımız var. Yine bir kapalı fıstık yaparak başlıyorum. Tepe noktasından bir, kapatmıyorum. Sırada gelen fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, yine arada iki fıstık var. İkisinin arasından bir. Burada da yine bağlantımızı yapacağız. Kapatmıyorum yine en son zaten bir fıstık kaldı burada en son, oradan da bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Tekrar iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Yine üçer fıstık üç sıra şeklinde köşeye kadar tamamladım. Şimdi tekrar buradan bu tarafa döneceğiz aynı şekilde. Tekrar sırada rengim mavi rengim pembeden sonra yine baş köşeye sabitliyorum buraya. Bir zincir, hemen bir kapalı fıstık yaparak başlıyorum yine. Tuttum, kapattım. Bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık. Kapatmıyorum. Hemen sırada gelen fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir. Hemen bir kapalı fıstık. Kapatmıyorum. Yandan bir, ikisini birlikte topladım. Yine üç fıstık üç sıra şeklinde devam edeceğiz. üç kutu şeklinde. Tepe noktasından bir, hemen yanından bir. İkişerli ikişerli toplayarak üç fıstık şeklinde geldik. Şu şekilde tekrar çeviriyorum. Önce bir kapalı fıstık kapattım. Tekrar tepe noktasına bir, sırada gelen fıstık arasından bir.
İkisini birlikte topladım. Buraya kadar kutu tekniğiyle gelelim. Tekrar sıra sonuna kadar iki tane kutu tekniği toplayıp döndürdüm. Yine sonuncu sıradayız. Bunu da beraber yapalım. Aynı şeyi yapıyoruz zaten arkadaşlar. Tekrar bu başa dönmüş olduk. Kapattım. Tekrar üzerine bir fıstık. Kapatmıyorum. Hemen yanından bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir fıstık. Hemen bir yandan bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Burada bir fıstığımız kaldı. Onu da yapalım. Maviyi de bitirmiş olalım. Hemen yandan bir, ikisini birlikte topladım. Bir, iki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu sırayı yine aynı şekilde buraya uygulamış olduk. Şimdi buradan dönüp tekrar devam edeceksiniz. Pembe, pembeden sonra mavi, bu şekilde dönerek buraya köşeye kadar geleceksiniz. Yine üçlü üçlü yaparak daha sonra buradan da tekrar bu tarafa yaptığımız gibi dönüp aynı şekilde dönüşlerimizi yaparak sıra başına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım kenarını. Köşeler hep mavi rengim geldi gördüğünüz gibi, bir mavi, bir pembe, bir mavi, bir pembe şeklinde ördüm. Köşeyi belki yapamayan arkadaşlarımız olur. <clears throat> Orayı birlikte yapalım. Orayı da göstermek istiyorum tekrardan. Hemen yine en son mavi ile tamamlayacağım. Baş kısmına yine sabitledim. Hemen buraya bir kapalı fıstık yapıyorum. Yine aynı, farklı bir işlem yok ama olsun, ben yine de göstermek istedim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar üzerine bir, kapatmıyorum. Yandan bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepesinden bir, kapatmıyorum. Hemen yine yandan bir,
Ben de yastıkları bozuyor.
kapatmıyorum. Yine pembenin birinci fıstığından da bir fıstık alıyorum.
Tığımda üç tane fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Şu şekilde. Tekrar bir zincir, hemen buraya bir fıstık. Kapatmıyorum, yine pembeden bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Yine tekrar çevirdim. Bir fıstık yapıyorum. İkinci sıraya geçtik. Kapatmıyorum. Hemen yandan bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepesinden bir fıstık. Kapatmıyorum. En sondan bir fıstık. İkisini birlikte topladım, çevirdim. Üçüncü sıraya geçtik. Son sıramız. Yine bir kapalı fıstık yaparak başlıyorum. Tuttum, kapattım. Tekrar tepesine bir. Kapatmıyorum. Hemen yine yandan bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir. Yine burada üçlü toplayacağım. Sırada gelen fıstık arasından bir. Kapatmıyorum. En son burada bir pembe kaldı. Buradan da bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bir iki tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Bunu da içeri çekeriz arkadaşlar. Çekersiniz. Bu şekilde tam kare bir elde ettik arkadaşlar. Şimdi kenarını geçeceğiz. Yine açık renk ipimi alıyorum. Krem renkli ipimi. Köşeye yakın bir yerden göstermek istiyorum. Dönüşü de göstermek istediğim için hemen buradan başladım. Ön yüzün neresi olmasını istiyorsanız oradan başlayın. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesinden bir.
Sırada gelen fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, sırada gelen fıstık arasından bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, köşeye geldim. Köşeden de bir fıstık alıyorum. Akşam çekiyorum. Video görüntü kalitesi çok iyi olmayabilir arkadaşlar. İkisini birlikte topladım. Köşeye kadar kutu tekniğiyle geldim. Bütün köşelerimizi şu anki yapacağımız gibi yapacağız. Bir tane arttırma yapıyorum. Önce bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tekrar üzerine bir fıstık. Kapatmıyorum, ilmek aldım. Hemen buradan dip kısmından da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte toplayıp arttırma yaptım bu şekilde. Bütün köşelerimizi, diğer üç köşelerimizi de bu şekilde yapacağız dönüşleri. Daha sonra yine kutu tekniğiyle devam ediyorum. Tepeden bir fıstık. Hemen ilmek aldım. Yandan bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Yine kutu tekniğiyle ikişerli ikişerli toplayarak bu köşeye kadar geleceksiniz. Bu köşede bu köşede yaptığımız gibi, sonra yine aralarda kutu tekniği, aynı köşeyi burada yaptığımız gibi kutu tekniği, köşe yine aynı. Buraya geldiğiniz zaman da üçlü toplayacaksınız arkadaşlar. Tam şu kısma kadar gel, geleceksiniz kutu tekniğiyle. Daha sonra tepesine bir, yanına bir, daha sonra bu fıstığın da buradan üçünü birlikte alarak toplayıp ikinci sıraya geçmiş olacaksınız. Bu şekilde toplamda iki sıra kutu tekniği gidelim. Sonra kenar oyasıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, ben kutu tekniğiyle ilerlettim. Köşelerde arttırma yaptım. Aralarda ikişerli toplayarak sıramı tamamladım. Eğer siz küçük oldu derseniz ördüğünüz zaman bir sıra daha gidip sonra kenar oyasına geçebilirsiniz. Ama gayet boyut olarak iyi. Ee, en son birleştirme kısmı kaldı. Orayı beraber yapalım istedim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. İki fıstık var arasından bir, Kapatmıyorum. Burası ilk yaptığımız nokta. Onun da birinci fıstığın da tepe noktasından fıstık alıyorum. üç tane fıstık var tığımda. Üçünü birlikte topladım bu şekilde. Sonra iki tane zincir çekip keseceğim. Makasım yokmuş arkadaşlar, kıracağım o yüzden. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi kenar oyasına geçelim birlikte. Su yeşili rengi ipimi alıyorum. Hemen uç köşesinden başlayacağım. Bir tane de zincir çektim. dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Kapattım ama zincir çekmiyorum. Şu şekilde hemen bir yan fıstığın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çektim. Ee, şimdi pembe renk ipimi ekleyeceğim. Bir pembe bir su yeşili renginde ilerleyeceğiz. Pembeyi de ekledim. Şimdi tekrar pembe fıstık yapıyorum. Yine dört dolgulu tuttum, kapattım. Hemen bir sonraki fıstığın üzerine yatırdım. Tekrar pembeyi bıraktım. Maviye geçtim. Tekrar dört dolgulu bir fıstık kapattım. Hemen yan yatırdım. Bıraktım. Pembe rengimi geçtim. Bu şekilde lifimizin bütün kenarını döneceğiz. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da bu şekilde tamamlayalım. En son bitmiş şekliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, ben kenar oyasını da tamamladım. Size anlattığım şekilde bütün kenarlarını döndüm. Oldukça güzel oldu. Modelimizi tamamlamış oldum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar bitmiş oldu. Gerçekten çok güzel kullanışlı bir model oldu. Şöyle iyice göstereyim. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Varsa sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşıp destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki model anlatımında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.